Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün GTA San Andreas'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Wuzimo'nun görevlerinin hepsini sanırım bitirdim. Haritada hiç Wuzimo'nun görevi gözükmüyordu. Ben de Z harfinde bir görev yeri vardı, oraya geldim. Sanırım buraya almam gerekiyordu bu arada. Zero RC diye bir yer. Araba şeyleri falan satıyor herhalde burada, anlamadım.
I shop at Home Buys and I look better than you.
Abi işte en zorlu görev dediğim yer burası. Buradan görev alıp oyunun en zor görevini falan yapacağız. Muhtemelen onun da bu bölümde yapacağız diye ben de klavyeyi değiştirdim o görevi yapabilmek için. Evet, telefonumuz çalıyor. Bakalım kim arıyor.
Hello?
Carl, it's Zero.
Zero.
Oh, hi, Z. You wasn't around when I signed the deeds.
Yes, I know. I was on a dangerous reconnaissance mission, deep into enemy territory.
<clears throat>
Yeah, right, sure, whatever you say. I should come through and have a look at the business, you know?
Oh, of course, of course. I'll have to tidy up a bit. This place is such a mess.
Don't worry about it. I'll drop in soon.
Tamam, buraya uğramam gerekiyor ve zaten ben buradayım. Hava saldırısı. Evet, en zor görev muhtemelen bu. Bu olması gerekiyor. Çok siktir boktan bir görev ya. Bir de helikopter görevi vardı en
Hey, what up, Z?
Nothing is up, Carl, apart from my blood pressure and the imminent collapse of my hopes and dreams.
zorlu görevler arasında. İğrenç görevler. Evet. Kanser bölümler bizi bekliyor. Bu bölümleri geçemeyenler
Why?
As usual, the forces of darkness have triumphed over good.
varsa izlesin. Anlatmaya da çalışacağım bir yandan.
Life is nothing but misery, briefly interspersed with agony.
Zero malın teki galiba ya.
Homie, what you on? Whatever it is, you need to reduce the dosage.
Zero muydu neydi bunun adı lan? Harbiden ne kullanıyorsun ama?
Excuse me, but I never take drugs. We all know drugs are for losers and or sex maniacs. And right now, sex is the last thing on my mind.
Thank God for that.
Berkeley is back.
Yani karşında ben olduğum için en son şey olması normal.
Oh, Berkeley.
Yes.
Who the fuck is Berkeley?
Berkeley kim?
Oh, just a man I once beat in fair competition. A man literally obsessed with revenge.
Oh, you put hands on him?
No, please. <laughs> I never initiate violence.
Oh, I know. You knocked his bitch.
Arkada Vice City reklamları <laughs> orası.
No. I won the prize in the science fair. <laughs> First prize, that is.
Oo, çok büyük bir darbe vurmuş. Tebrik ederim.
And now he wanna pop you? <laughs>
Oh.
And they say gangbangers is petty and small-minded.
Harbiden birinciliği kazandığı adamı vurmak mı istenir?
Hey, what's that bleeping sound?
That's him. We shall fight to the end!
Ne oluyor lan?
Berkeley's launched a full-scale attack.
This is insanity!
All batteries commence fire! He's going for my transmitters. If he takes them out, I'll never be able to launch a counterattack.
Abi nasıl bir savaş bu? Aha, lavuk uçak kaldırmış.
No problem, man, but they only toys.
Şu küçük uçaklar.
They're not toys.
Allah'ım bunlar var ya.
They're just smaller.
CJ, bogey's at 12 o'clock.
Minigun'la bunları tarayacağız şimdi. Ya kodumun uçakları ya. İğrenç bir görev.
Hey, kid, don't get cocky.
Evet. Hızlı hızlı yapmamız lazım tabii. Evet, bitti. Çok şükür ki bitti.
Ha ha ha, Berkeley. As long as we have opposable thumbs, we will fight you.
Vay, güzel bir sözmüş.
Well done, Carl. Now leave. I must prepare for the battles ahead. Never have so few owed so many. Too little, three... No, that's not it. What is it?
Bu nasıl bir söz lan?
We will fight him on the beaches. Well, rooftops.
Ha, sahillerde savaşacağız. Winston Churchill. 5 çayını boğazda içeriz gibisinden bir sözü de vardı onun ya, hatırlatırım. Neyse. İyi denize döktük ipneleri ya. <clears throat> Evet, oyuna geri dönelim.
Hey, C, where you at?
Go away, Carl. I'm very, very busy back here. Top, top secret stuff, not for your eyes. Too sensitive.
Come on, homie, where are you?
Ne yapıyor bu acaba?
I said go away, Carl.
Yine nasıl boş bir şey yapıyor acaba?
I don't need any friends today. Thank you.
<laughs> Man, them some pretty strong draws.
Yes, my hero. Carl, he came back and humiliated me. I shall probably turn to prostitution now, where I will be found dead and broken.
Evet, oraya asmış.
I am a 28-year-old man whose landlord just helped him down from a hook from which I had been hanging from my underwear, contemplating my inadequacy for nearly 2 hours. Ow, my crack.
Look, you gotta get even, homie. What kind of weapons you got?
Bence de deşmelisin kanka.
I've got a prototype of a miniature plane.
Huh, well, with that plane, we gonna go humiliate Burke.
Bu arada bizim acilen
Okay, cool.
<laughs> Man, this is ridiculous.
tipimizi değiştirmemiz lazım. İğrenç duruyoruz.
That went right up my crack.
Bu ne lan? İğrenciz amına koyayım.
Berkeley has his sycophantic lackeys deliveries.
Bir an önce...
Launch the Red Baron.
Ah, o görev. Amına koyayım ya. Şimdi. Bir dakika. Geçtik lan. Aa. Anladım, tamam. Tarayacağız bunları. Lan önünü dön salak. Bir dakika.
Don't let him get away. Punish him for his war crime.
Patlar mı böyle?
My humiliation is complete.
Ananı satayım, ben de patladım. Böyle değilmiş ya. Abi çok zor işte ya. İğrenç bir görev. Gerçekten iğrenç bir görev. Hayatınızda da oynayabileceğiniz en iğrenç görevlerden biri. Oyun dünyasının en iğrenç görevi ya.
Berkeley has his sycophantic lackeys do all his... Launch the Red Baron.
Bir yandan uçurmak lazım, bir yandan ateş etmek lazım. Şuna bak. Uçak havada savruluyor amına koyayım. Şöyle yapacağız. Hop tamam.
A girl's gotta earn a living somehow.
Ha, dön. Biraz daha dön. Ya senin gibi uçağın anasını var ya.
That's just what I needed.
Heh. Tamam.
Don't let him get away.
Çok güzel.
Punish him for his war crime. One down, four to go.
Çok iyi. Biri gitti. <laughs> Biri gitti.
Let me get some fire.
Böyle görevin anasını sikeyim ya.
He's armed his lieutenant. Be careful, Carl. Ha-ha! Only three delivery boys left.
Oh, biri daha gitti. 3 tane kurye kaldı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. 2 tanesi şurada. İkisini hallettikten sonra diğerine gideriz. Ya dur, şu daha yakın galiba. Of. Az daha çarpıyordum. Ah! Çok iyi. Çok iyi kurtardım. Ananı. Hop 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 hop. Güzel güzel.
Now you want me to get out of the car?
Allah. Tamam. Abi. Şimdi sıçtık. Ay ananı satayım ya. Ya çekil. Heh. Uç. Uç lan. Ya.
Capitalism breeds bad traffic.
Berduş olduk amına koyayım.
By modeling nude.
Your fuel, Carl. Only half a tank left.
Çok güzel patladı. Patladı.
Only two left now, Carl. Hunt them down!
Hadi abi. Yakıtı yarıdan az oldu. Burada kovalamacı olmadan burayı almam lazım. Nerede? İşte dönemiyorum bak, dönemiyorum, yine dönemiyorum. Bayılacağım amına koyayım. Stresten. Uf, bir de motorlu bu. Şu araba çekilse önümden.
Fight or die, Carl. It's the only choice we have. One more and Berkeley's mail order department is finished.
Aha bitti. Vurdun mu lan? Oo! Vallahi Allah yardım etti. Oh evet. Yakıtımız bayağı az. Yakıt durumumuz sıkıntıda. Aha buraya geliyor. Vallahi buraya geliyor. Hadi. Hah, çok güzel. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Şöyle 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 şöyle. Ananı sikim. Oh be. Kaçtım.
Now get her back home in one piece before she runs out of fuel.
Oh, yakıt bitmeden Zero'nun çatısına uçur mu? Allah kahretsin. Umarım yaparız. Ne oluyor? Bug'a girdi. Çok korktum. Görevi yapmama rağmen görev gidecek sandım. Ama yakıt sıkıntısı çekeceğiz şimdi.
You're nearly out of fuel. Hurry up!
Şöyle gaza basmasam. Abi bu saatten sonra gaza sadece ara ara dokunurum. Umarım yakıt bitmez. Haritadan bakıyorum daha... Of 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 of. Bir dakika, şu an gözükmediğine göre. Oo, bayağı var. Allah'ım ne olur ya. Vallahi bir daha uğraşmak istemiyorum. Çok uğraştırıcı, çok zor bir görev. Gerçekten şu an terler içindeyim. Şu uçağı biraz dizginleyelim. Hı. Sakin sakin.
Oh be!
Smell it.
İşte budur ya.
You know that ozone smell?
Uf, götüm çıktı, götüm çıktı yemin ederim.
Smells like...
Of. Of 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 of. Gerçekten çok zor bir görevdi. Ben hemen oyunu kaydedeceğim, ondan sonra geleceğim abi. Evet. Yeni Ordu isimli görev.
What's happening, Zero?
I'm off to engage with destiny, good or bad.
What the hell are you talking about now?
The hour of judgment is upon me, and I must ask myself if I am a sheep or a goat. Carl, will you be my second? Here are some letters. I've left everything to you in case I don't make it.
Ne anlatıyorsun sen dayı?
Please.
I already own it. What's wrong with you, man?
<laughs> Bunlar zaten bana ait.
We are crossing the Rubicon. I am to engage in battle with Berkeley. At stake, honor, and our very lives. It's funny. I've never noticed before how beautiful this time of year can be.
Berkeley denilen adamı bize verse biz onu gidip öldürsek, direkt kafasına sıksak daha mantıklı amına koyayım.
I may never again see Rome in the springtime.
Uğraşıyoruz hayvan gibi.
A butterfly.
Come on with all the talking, man. Is you gonna battle Berkeley or what?
It's a fight to the death! Come hither!
Evet, oyunun en zor ikinci görevi.
Behold, no man's land.
Man, y'all take this shit seriously.
Oyunun en zor ikinci görevi de bu. Hatta belki de birincisi budur, bilmiyorum.
Berkeley's headquarters is across no man's land. I'll drive the bandit, you fly the goblin, and help any way you can.
Bu iki görev gerçekten oyun camiasının en zor görevleri.
If I get the bandit into Berkeley's base, he must leave San Fierro for good. Let battle commence!
Bok gibi görevler ya. Gerçekten bok gibi görevler. Şimdi neymiş? Goblin helikopteri nesneleri alabilen mıknatıs falan filan. Bu ne amına koyayım? Kendi kendine oynuyor bu. Mouse'la kontrol edebiliyormuşuz.
Carl, don't be an idiot.
Şöyle yapacağım.
Use the goblin to move that barrel.
Tamam. Allah seni kahretmesin. Ya bu ne amına koyayım ya? Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Carl, I'm blocked.
Bak öne doğru gitmiyor. Amına kodumun helikopteri yan kaldı amına koyayım.
There's another cursed barrel in the way.
Kamera açısını neden değiştiremiyorum? Allah belanı versin oyun kere ya. Heh, aldım amına koyayım.
Carl, move that obstruction.
Şu an önümü bir görsem. Heh, güzel. Onu oraya bıraktık.
Şurada bir engel var. Onu almaya gidelim. Abi şöyle mouse'la kontrol etmeye çalışın siz de. En mantıklısı böyle oluyor bence. Ama eğdire eğdire gideyim. Şuraya salayım bunu. Tamam, şimdi şuradan şunu kaldıracağım. Arkaya bir köprü oluşturmak lazım bu arada.
Get a plank from our base and make a bridge across that gap.
Üstten bir destek al diyor. Oo, ta üstten bulacakmışız o şeyi. Aldım bir tane.
Get me a plank to cross that river.
Helikopteri kullanmak bu arada ölüm. Gerçekten zor.
Carl, there's no bridge. There's no bridge!
Ya ağlama, sus. Yaptık işte köprüyü.
Berkeley's using tanks. Carl, grab a bomb and get rid of any tanks that threaten our progress.
Oha. Of. Şu geri zekalının görevlerini yapmak var ya. Tiger bir de. Alman tankı getirmiş lavuk amına koyayım. Nerede o Alman tankı? Evet. Ah, alamadım.
Carl, I'm blocked.
Dur amına koyayım, ben de engellendim.
There's another cursed barrel in the way.
Ya abi kontrol etme olayını hala tam çözemedim bu arada. Şöyle.
Move it. Carl, Berkeley's blocked me again.
Hah. Bir tane daha bomba alacağım üstten.
Orada 3 dakikası kaldı.
Shitskis! Carl, this bandit's nearly had it.
Yok abi yok.
Oh my God.
Olmuyor.
Berkeley shot this. You let Berkeley blow up my bandit!
Aynen, bandit patladı.
Haha, Berkeley, I still have two bandits left.
Aa, bandit varmış da. Süre. Asıl problemimiz süre. Başka hiçbir engel kalmadı yani, dümdüz önü.
Berkeley, this is not the end of this. Do you hear me?
Evet, yapacak bir şey yok. Bunları da yoldan çektim. Şimdi direkt bomba almaya gideceğim. Tiger'ları patlattıktan sonra bizim Bandit'in gitmesi çok kolaylaşıyor. Tiger'ları bir elden çıkaralım. Bir daha çünkü başa dönmesin Banditler. Çünkü başa dönerse diğeri de helikopterlerle böyle yola yine tuzaklar koymaya devam ediyor. O da durmuyor. Sonra iyice kafayı yerim yani, tırlatacağım zaten. Hakikaten çok zor ve yorucu bir bölüm oluyor benim için. Ama bu da oyunun içinde olan ana görevler olduğu için mecburen yapıyoruz.
Carl, I need a bridge, now.
Çok korktum abi, helikopter patlayınca dedim her şeyi baştan yapacağız aman koyayım. Bu arada 2,5 dakika kaldı.
Get me a plank to cross that river. Carl, there's no bridge. There's no bridge!
Şimdi bir dakika. Yine yetişemedik. Ah, oldu mu lan?
Ha ha!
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 Oh! Çok şükür ya, vallahi ağlayacaktım.
And get out of my town! Carl, you were all a duelist like me could want in a second. Sir, I salute you.
Vallahi ağlayacaktım, yemin ederim ağlayacaktım. Çok şükür. Allah'a şükürler olsun. Bölümümüzü burada tamamladık. Lütfen videoyu paylaşmayı, beğenmeyi, değilseniz kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.